Hocam Eskişehirspor'un savunmasının solu sıkıntılı diyebilir miyiz?
Evet.
Eskişehir'i yeneceksen sağdan yükleneceksin.
Şimdi sol beki kabahat bulacaktık ama göremedik. Ekranda da göremedik.
Hakikaten ya.
<laughs> Kadrajda bile yok.
Bir tane insan kademeye girmez mi ya?
<laughs> Yani kızacaktım şu numara diye göremedik ki orada bir tane adam yok.
Hayır ne düşünüyor
Ama
Esmer olan, esmer olan öyle de hocam.
acaba? Orada iki tane gol atıyor. Hadi birinciyi görmedin.
Kırmızılı.
Kırmızılı esmer olan.
İkinciyi de mi görmedin? Ben
yoktu orada kimse. O kırmızılı esmeri de göremedik ama o Mustafa'nın o sol dış, o kalite, klas vuruşunu
O müthiş.
bu Eskişehirspor.
var ya. O tebrik ediyorum o genç çocuk herhalde.
Bu
Birincilikte olmalı.
Olmalı abicim
bu eski bak
Vallahi bravo.
hiç yani.
şu bu orada benim babamın oğlu yok, amcamın kızı yok.
Tartışmasız.
Bir işim de yok orada, müteahhit de değilim. Fakat şu Eskişehirspor'un Turkcell Süper Lig'e çıkmasını çok istiyorum.
Şu seyirciye bakar
Bakın
İnşallah.
mısın Ömer abi?
görün nere?
Abi, ne zaman, ne zaman?
Şu seyirciye bakar mısın?
Güvenç onu çok iyi hatırlar. Halil sen de çok iyi hatırlarsın.
Güvenç
Canım tabii.
Eski
hocam niye gitmedin Eskişehirspor'a?
Dur, şu vuruşa bak ya.
yetmiş yetmiş birde.
Bu çocuk var ya, İshak, bu Kocaeli'li herhalde.
Tabii tabii orada.
Şurada ani birden vuruşu. Ya mükemmel ya. İnanılmaz ya.
Bir de Konya tam takım çıkmış hemen hemen.
Evet.
Tabii canım.
Yalnız hocam bu sene Eskişehir'de bir kıpırdanma var
Değil mi?
Evet.
değil mi?
Evet var. Sezon başı çok iyi başladılar.
Ya şu geçmişte yani şu
Bir tek maçı kaybettiler bunlar. Şanssızlık. Ben o maçı seyrettim canlı yayında. İstanbul Büyükşehir Belediye'ye. İnanılmaz bir maç verdiler. Ondan sonra hoca değişti. Yani o arada bir kötü gidiş başladı. Ama ondan sonra gene Ahmet Hoca ile bir çıkış yakaladılar, bir düşüş yakaladılar ama şu anda mükemmel bir maç oynadılar ya.
Mehmet var forvette.
Mehmet Al var, evet.
Süper bir forvet.
yani bu
Evet.
Güvenç Hoca istediler biliyorsun.
ligde
Serkan yani en güzel çağını yaşıyor
Güvenç
Melih ligde
Eskişehirspor'da.
Hoca istedi Ahmet Hoca'dan önce.
ligde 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 olmadığı ligde
Biliyorum da niye gitmediğini sordum işte.
Parayı az buldu da ondan.
olmadığı ligde olmadığı dönemlerde yani şöyle televizyonlarda maçlar oynanıyor falan.
Yok canım, çok iyi para verdi.
Eskişehir adı ne zaman geçse bir, bir irkilirim böyle ne oldu acaba diye. Yani o iyi zamanlarını izleyenler olarak
Ya müthiş, inanılmaz.
Şimdi Eskişehir deyince üniversitesi aklıma gelir, belediye başkanı aklıma gelir, Sarar aklıma gelir.
yani gerçekten keşke gelseler. Keşke gelseler. Ya o seyirci
Yani oraya yatırım yapan e, ama futbol takımı o S S S
Benim aklıma
kesinlikle.
iki.
kim gelir biliyor musun?
Abi formaları farklı, seyircisi farklı.
Amigo, Amigo Orhan gelir. Amigo Orhan.
Şey olabilir mi acaba böyle Vestel Manisa Spor gibi mesela atıyorum Sarar Eskişehirspor.
Evet.
Ne bileyim yani öyle bir şey olabilir mi?
Ya zaten Cemalettin abi ben oradayken yöneticiydi. Yani Sarar bizim yöneticimiz de e, herhalde destek veriyorlar. Çok oranın eşrafları vardı. Ahmet Sezer, Yılmaz Sezer. E, yani
Ya Türkiye'de Türkiye'de tribünlerin tribün olmasının ilk başlangıcı Eskişehirspor seyircisidir.
Niye biliyor musun?
müthiş bir seyirci var ya.
Niye biliyor musun onu? Ben
İnanılmaz bir seyirci var ya.
Yani bugün İstanbul seyircisi
sana söyleyeyim niye.
Evet.
biz burada en büyüğüz demesin. Onun başlangıcını Eskişehir seyircisi yapmıştır.
Ama niye biliyor musun?
Ömer abi anlatsın.
Niye biliyor musun? Orada Amigo Orhan diye denilen bir amigo vardı. Tribün lideriydi.
Evet.
Bakın orada en büyük küfür, o zamanların en büyük küfrü bilmem ne hakemdi.
Üstad Amigo. Master. <laughs>
O taraftar çok kızdığı zaman o neyin iyisini söylediği zaman eliyle şöyle bir işaret yapıyordu. Bütün tribün susuyor, susuyordu.
Evet, evet.
Ben tribün lideri buna derim.
Parmağıyla idare ederdi.
Ben amigo buna derim.
Ama cebi boştu.
Evet.
Ya şu şeye bak ya, şu
Hocam hiçbir çıkarı yoktu ki.
Cebi boştu ama.
coşkuya bak ya. İnanılmaz bir taraftarı var ya.
Emekli de olmadı tribünden, emekli sandığından.
Ama Melih bir şey söylemek istiyorum. Ahmet Hoca e, Eskişehirspor gerçekten çok iyi seçim yapmış. Ahmet Hoca evet kesinlikle e, yani bu futbol dünyasında gördüğüm En kaliteli oyuncu hocalardan bir tanesidir.
Yakından tanırsın.
İnsan olarak çok iyidir. Futbolcunun dilini anlar ve çok hiç az, zaten Ahmet Hoca çizgisini hiç bozmadığı için bugüne kadar çok kaybetti.
Bir de çizgisini hiç bozmadı. Hiç bozmadı çizgisini. Evet. Evet.
Yani kaybetti.
Çizgisini bozmadı deyince aklıma bir de bir şey.
Kaybetti derken yani o kadar çok şey sıkıntı çekti ki bu konularda ve hiçbir zaman kesinlikle kesinlikle layık olduğu yere gelemedi.
Yani layık olduğu yere gelemedi mi diyorsun? Evet.
İnşallah Eskişehirspor'la gelir.
Ve bir de bir de yani çekirdekten yetişti, öyle diyeyim. Düşün kimlerle çalıştı?
Kimlerle çalıştı ama abi?
Bir de bu maçta
Derwall'le çalıştı.
Kimlerle çalıştı?
Tayfun'a dikkat ettiniz mi? Yenilmiş, tekrar gidiyor Konyasporlu Tayfun.
Yani benim hep gözüm
Evet, o da çok, çok
Her, yani böyle bir
evet.
o da çok beyefendi.
futbolcu hocam, onu ön plana çıkartmamız lazım. Ya Tayfun'un ben bir gün hakemlere bir şey olduğunu görmedim.
Kesin. Bu tip insanları ön plana çıkarmamız lazım.
Birine salladığını görmedim.
Evet.
Kasten girdiğini görmedim. Adam forvet diyor, forvet oynuyor. Stoper diyor hoca, stoper oynuyor.
Sonra ahlak desen öyle.
İnanılmaz bir futbolcu.
Vallahi tebrik etmek lazım.
dört üç yenilmiş gidiyor. En...
Ahmet Hoca'yı da tebrik edelim. O da hakikaten
Çok güzel bir maç olmuş.
Kesin, kesin, evet.
beyefendi insan, kaliteli bir insan.
Çok güzel bir maç olmuş. Bakalım B grubundaki puan durumu Ender. B grubunda Trabzonspor beş puan. dört puanla Eskişehirspor onu takip ediyor. iki puanla Ankaraspor üçüncü sırada. Yine iki maçı olan Vestel Manisaspor bir puan da Konyaspor puan alamadı. B grubunda efendim bir ara veriyoruz. Ardından e, bir de önümüzdeki hafta içindeki maçlar Vestel Manisaspor, Eskişehirspor, Konyaspor, Ankaraspor A ve B grubundan sonra kısa bir aramız var.